Tebrik ederim seni.
Ya ben aptal mıyım ya? İki kilometreden gelen arabaları görmeyeceğim.
Yok canım estağfurullah. Ben öyle bir şey demedim terbiyemden sana.
Terbiyesiz.
Bak ben yine demedim. Sen dedin.
Şş, uzatmayın. Ne yapacağız onu düşünün.
Arkadaşa sor.
Ya kimse sonradan gelmedi diyorum ya. Önceden oradalarmış, bekliyorlarmış.
Oha Aslı.
Tabii tabii. Zaten örgüt arkadaşlarımız da bizi ihbar edenlerdi değil mi? Ha? Kızım zaten senin kafan bir dünya şu son günlerde. Seni güvenip de yanımıza alanın.
Ne kafası ya?
Aslı konuşturma beni.
Kim yakalatacak Aslı? Yerimizi üçümüzden başka kim biliyordu?
Alara.
Artık yok yani.
Sen kesin söylemişsindir, tutamamışsındır çenene.
Kızım, dün geceden beri ben Alara'nın yüzünü görmüyorum be.
Dün gece zaten plan ortada yoktu ki.
Ben anlamam. Başka kim olacak?
Abarttın şu an hakikaten.
Geliyoruz.
Ne oluyor ya?
Kesin sesinizi. Konuşmayın. Tamam.
Ne yaptın ya? Ne olmuş Ateşler'in action filmi merak ettim.
Yakalanmışlar.
Oh hadi gözün aydın. Kurtarır Ateş Prens'in kahramanı olursun artık.
Aslı'yı iki gün içeride mi bıraksam diyorum.
Bırak vallahi iyi yaparsın. Çırpı bir şey zaten. <laughs> İki gün kalsa parmaklıkların arasından sızar geçer Casper gibi.
Tamam da sen neden takıldın ki ona?
Ben fakir sevmem Alara. Neyse sana kolay gelsin. Beytullah'cığım senin telefon foto çekiyor muydu? Güzel. Canım ben seni bir karakola kadar yoracağım.
Madem bana güvenmiyorsunuz, bundan sonra benden bir şey istemezsiniz. Hatta konuşmayız, olur biter.
Abartma Aslı.
En az beş seneye çıkarız zaten içeriden. Daha çok zamanımız var merak etmeyin.
Ne haliniz varsa görün.
Ee, kafam şişti kafam. Ya ne dedim ben size? Çıt çıkmayacak demedim mi? Ulan iplik çık konuşuyorsunuz.
Buyurun komiserim. Anlamadım.
Şey olmasın.
Ne olmasın? Ben böyle tutuklanma meraklısı adamlar görmedim ya.
Komiserim bir şey sorabilir miyim?
Hiçbir şey sorma kardeşim. Hiçbir şey sorma. Atla arabana bin git.
E, içindekiler duruyor.
Sizinmiş onlar.
Nasıl bizimmiş?
Delireceğim ya, delireceğim ya. Araç bin gidiyoruz.
Tamam komiserim tamam. Bizim işten yürüyün gidelim.
Şş. Oğlum kesin Faryalı kurtardı lan bizi.
O mu yaptı bu işi?
Abim böyle bir iş yaptığımızı öğrensin. Gelir mahkemede aleyhimize şahitlik eder. İmkanı yok.
Oğlum kim yaptı o zaman? Kim kurtardı bizi? Benim telefonum nerede lan? Telefonum yok ya. Telefonumu da mı çöktüler? Benim telefonum nerede Aslı? Bak bakayım şu çekil bir ayağının altına falan. Bu ne ya? Oha, Aslı'ya yazıyorsun de.
Ne?
Ne? Baba.
Aslı her şey senin için. O soğuk kodese girmene göz yumamazdım.
Yuh.
Yok artık.
Senin sapık mı kurtarmış lan bizi?
Bu şahsa artık sapık demek ayıp.
Sen şimdi buna inanıyorsun yani öyle mi?
Salak mısın acaba? Bal gibi o kurtarmış işte. Nasıl geldi bu zarf buraya?
Kızım kime aşık ediyorsun kendine? Bodrum'un şerifi falan mı? Kim bu kim?
Ulan ben Yiğit'le konuşmuştum. Bir daha yapma demiştim.
Yiğit mi?
<laughs> Yiğit mi?
Evet. Gittim konuştum ben Yiğit'le.
Yok o değil. Yiğit değil.
Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum o değil.
Gerçi o bu kadarını yapamaz ama. Oğlum kim o zaman bu ya?
Kim bu kızım?
Cristiano Ronaldo.
Havalara bak lan. Bu var ya bayağı etkilenmiş bu sapıktan ha.
Aynen baksana.
Ateş, doğru konuş.
Oğlum Yiğit olmayacağını ben bile anlıyorum. Nerede onda o vizyon?
Oğlum kim lan o zaman? Kim lan bu?
Ne bileyim abi.
Yok artık.
Ne?
Varan iki. Mesaj. Tüh, sizi yakalatan Alara. Ama sayemde kurtarıp kahraman olma fırsatını kaçırdı. Her şey senin için Aslı.
Rica ederim Uzay Bey. Dönüyorum o zaman ben dükkana. Açsanız bir kuşkaş patlatayım mı? Ne demek Uzay Bey, her zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.